Allah'ın isimlerinde Allah'a nasıl şirk koşulur? Bütün müminler dünyanın bir imtihan yeri olduğunu kabul eder. Önüne ne gelirse gelsin, başına ne gelirse gelsin, onun Allah'tan geldiğini bilir, buna iman etmiştir. Yoksa kadere iman etmemiş olur. Yani dünya sahnesini Allah ona hazırlamış, onun için neyi takdir etmişse o levh-i mahfuzda yazılıdır ve Allah onu ona yaşatır. Onun için ne buyuruyordu ayet-i kerimede? <clears throat> Hiçbir musibet yoktur ki o size gelmeden önce onu bir kitapta yazmış olmayalım. Allah size ayetlerini böyle açıklıyor ki size gelen musibetlerden dolayı üzülmeyesiniz, size gelen nimetlerden dolayı da şımarmayasınız. O zaman eğer Allah bize nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, başımıza hangi musibet, hangi sıkıntı gelirse gelsin, ne dememiz lazım? Rabbim beni imtihan ediyor dememiz lazım. Yok eğer biz bunu böyle kabul etmezsek, o zaman sebepleri Allah'a şirk koşarız. Falanca şöyle yaptı, onun için böyle oldu. Filanca böyle yaptı, onun için böyle oldu deyip evet, sebepleri Allah'ın hükmünün yerine koyarız. Allah yapmadı, başkaları yaptı yani. Sanki onlarda da bir güç varmış gibi. Allah dilemeseydi onlar öyle yapabilir miydi? Yapamazdı. Yanlış yapan cezasını görür, doğru yapan mükafatını görür. O ayrı şey. Ama herkes kendini birebir Allah ile muhatap bilmeli. Rabbim beni böyle imtihana tabi tutmuştur. Rabbim bana kazanma imkanı vermiştir demelidir. Eğer bunu söylemezse Allah'a şirk koşmuş olur. İmtihanı kabul etmemiş olur. Dünyayı ebedi gibi zannettiğinden sebepleri de, sebep olanları da Allah'ın yerine koymuş olur, Allah'a şirk koşmuş olur.